Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve billahi tevfik vel isti'ane. Ufevvidu emri ilallah. İnnehu huve gafurur rahim. Vel kelimetu muştakkatu minel kelmi ve huvel cerhu vel iştikaku iştirakul kelimeteyni fi hurufil asli ve ma'nel asli ve huma el kelimetu vel kelmu muşterakani fi hurufil asli minel kafi vel lami vel mimi ve fi ma'nel asli ellezi huve tesir ila ahirihi. Bugünkü dersimizde kelime kelimesinin iştikaklığını ele alacağız. Hangi kelimede muştak olduğunu öğreneceğiz. Ondan sonra iştikakla alakalı ufak bir bilgi vereceğiz. Bunlar bitirdikten sonra o iştikaklığın içinde lafzın, daha doğrusu lafızların manaya delalet etme yönleri vardır. Bu kısımdaki iltizam manasını inşallah Rahman izah edeceğiz. Başlayalım. Vel kelimetu muştakkatu minel kelimi. Vel kelimetu kelime. Buradaki vav, vavu iptidaidir. El kelimetu kelime. Şimdi biz burada el kelimetu şeklinde okuduk. Hangi lügata göre okumuş oluyoruz? Hicaz lügatına göre. Hicaz lügatında kelimetun şeklinde okunur. Beni Temim lügatında ise kelimetun şeklinde okur, okunur. Beni Rabi'a lügatında ise yani Beni Rabi'a lügatında ise ne üzerine okuyoruz? Kelimetun şeklinde okumaktayızdır. Hatta bunu bir önceki dersimizde izah etmiştik. O zaman diyoruz ki vel kelimetu dediğimiz an Hicaz lügatına göre okumaktayızdır. El kelimetu kelime nedir? Muştakkatun türemiştir. İştikak kelimesi Türkçe tercüme ettiğimizde türemek manasındadır. Neyden türemiştir? Minel kelmi, kelim kelimesinden türemiştir. Burada şöyle bir sual ortaya çıkıyor. Neden kelime kelimesi kelim kelimesinden muştak oldu da bunun aksi zıttı olmadı? Onu kısa bir şekilde izah edelim. Hatta direkt ibaresini okuyalım. لِأَنَّ الْكَلْمَ كَانَ فِي لُغَةِ الْعَرَبِ وَلَمْ يَكُنِ الْكَلِمَ لِأَنَّهَا مَوْضُوعُ نَحْوِيٍّ. Bakın şurada illet getiriyor. لِأَنَّ الْكَلْمَ çünkü kelime. Biz özür dilerim gözükmüyormuş. لِأَنَّ الْكَلْمَ çünkü bu yani şunu diyoruz. لِأَنَّ kelimetel kelim. Kelim kelimesi kâne idi fi lugatil Arabi. Arap lügatında vardı. Yani kelim kelimesi, el kelmu kelimesi Arap lügatında vardı. Ama ve lakin halbuki velem yekunil kelime, kelime kelimesi yoktu. Mevcut değil Arap kelamında.
Li'enneha, çünkü o kelime kelimesi mevdu'an nahviyine, nahvicilerin vad etmesiyle vuku bulmuştur. O zaman şunu diyoruz burada. Bakın, el kelimu kelimesi Arap lügatında var olan bir kelimeydi. Ama ve lakin kelime kelimesi yoktu. Nahiv alim, yani nahiv alimlerimiz ne yapmışlardır? Bu kelim kelimesinden kelime kelimesini türetmişlerdir ve ona ise o istilah manasını vermişlerdir. Ne demiştik? Lafzun vudiye limanen müfretin demiştik. Değil mi? Bakın bu kelimeye o manayı bırakmışlardır mı tabiri caizse. O zaman şöyle olmuş oluyor. Bu kelime kelimesinin istilahi manası nahiv alimlerimizin indinde nedir? Lafzun vudi'a li ma'nen müfretin şeklinde izahını yapıyoruz. Eğer ki bir dilde bir şey yok ise ondan bir şey türetemezsin. Sorumuz şuydu. Neden zıttı olmadı? Yani örnek el kelmu muştakku minel kelime diye olmadı da zıttı oldu. Yani el kelimetu muştakkatu minel kelime şeklinde oldu. Sebebi ise şudur. El kelimetu kelimesi yoktu. Kelim kelimesi, el kelimu kelimesi vardı. Yok bir şeyden var olan bir şeyi türetemezsin. Var olan bir şeyden türetime gidersin. Doğru mu? Doğru. Bu şekilde vuku buluyor. Yani sebebimiz, illetimiz bu boyutta vuku bulmaktadır. Şimdi diğer bir soru ortaya çıkmış oluyor. Evet, güzel, hoş. El kelmu kelimesinden muştak olduğunu söyledik. Ama bu el kelmu ya da kelmun kelimesi, bunun manası nedir? Diyor ki ve huve, o el kelm nedir? El cerhu, yaralamaktır. Tekrar mana veriyorum. El cerhu yaralamak demektir. Şimdi burada bu man, buradaki kelimenin manasına vurgu yaptım. Çünkü bir sonraki sayfamızda bununla alakalı bir düzeltmeye gideceğimiz için aklımıza inşallah Rahman bulunsun. Sonra diyor ki musannifimiz vel iştikaku iştirakul kelimeteyni fi hurufil asli ve ma'nel asli ve huma el kelime el kelimetu vel kelmu muşterakani fi, fi hurufil asli ve minel kafi vel lami vel mim ila ahirih. Diyor ki vel iştikak. Şimdi ise iştikaklığı anlatıyor. Şimdi bu kısmı daha doğrusu iştirakul kelimeteyn fi hurufil asl ve mana asli kısmını biraz daha güzel idrak edebilme adına iştikaklıkla alakalı biraz bilgi vereceğiz. Şimdi iştikaklık bir ilim dalıdır.
Burada onun hakkında kitaplar vardır, eserler vardır. Rabbul Alemin nasip ederse ileriki zamanlarda birkaç eser okuyabiliriz onlarla alakalı. Oradaki kısımlarla oradaki bilgileri, bilgileri de görmüş oluruz. İştikaklığın ne olduğunu öğrenmiş oluruz. Tabii ki de biiznillahü teala. Şimdi bizim için önemli olan mevzu şu. Nasıl ki biz kelimelerde bir taksime gidiyoruz değil mi? Mesela bir kelime isim olabilir, fiil olabilir ve harf olabilir. Ve bunun alametleri söz konusudur. Bu alametler üzerinden bizler ne olabileceğini anlıyoruz. Ondan sonra oradaki taksimat yapacağımız o nev'ilerin manalarını biliyoruz. Ve o manayla o alamet uyuşursa tabiri caizse ne yapıyoruz? O kısmı atıyoruz. Çok basit bir örnek verelim. El beyt dediğimizde isim midir, fiil midir, harf midir? Diyoruz ki başında elif lam vardır. Elif lam ise neyin alametidir? İsmin alametidir. Diyoruz ki bu bir isimdir diyoruz. Bakıyoruz el beyt kelimesinde zaman, mana var mı? Mana var. Zaman var mı? Zaman yok. Bakın tam oturmuş oluyor. İşte bu şekilde de iştikaklı da bu durum söz konusu olmuş oluyor. Bizim orada nev'ilerimiz vardır. Ve bu nev'ilerdeki duruma taksim yapabilme adına üç tane şeyimiz var. Onu birazdan inşallah izah edeceğiz. Onlar şunlardır. Harf, tertip ve mana. Biz bu üç tane şey üzerinden taksimatımızı yapacağız. İlk aşamada nev'ilerimizi bir yazalım. Şimdi tam kısa bir şekilde yazacağım. İştikak. Birinci olarak sagir olmak üzere taksimatını yapıyoruz. İştikak-ı sagir veyahut da esgar diyenler de vardır. İkinci bir taksimatımız söz konusu. Bu ise kebirdir. Aklımıza inşallah Rahman bulunmuş olsun. Üçüncü kısma geçtiğimizde ise bu ise ekber olarak ele alınmaktadır. Ve dördüncü kısım ise bizim dersimizle alakası olmayacak. Diğerlerinin alakası olmayacak ama malumat vereceğiz. Bu son kısım yine kendi içerisinde iki kısmı ayrıldığı için, tafsilatlı bir mesele olduğu için bu kısmı hiç ele almayacağız. Ama ismini duymuş olalım. Buna ise kubbar diyoruz. Bakın iştikakımız dört kısma ayrılıyor. Sagir, ondan sonra kebir, ekber ve kubbar olmak üzere taksimatı yapılmıştır. Şimdi Arap kelamında en fazla vuku bulan iştikak ise iştikak-ı sagirliktir. Şu kısımdır. Bu aklımıza inşallah bulunsun. Ekseriyeti bu boyutta yapılıyor. Ama ve lakin mesela bizim örneğimizde olduğu gibi bizler kelime kelimesini hangi taksimatlarını, nasıl bir taksimat uğratacağız? Hangi nev'iye dahildir? Bunu nasıl anlarız? Burada ise şu maddelerimiz var. bir. Harf. iki. Tertip. Şuraya yazalım. üç. Mana.
Şimdi kelime kelimesinin neyden muştak olduğunu söyledik. Dedik ki kelim kelimesinden muştaktır. Şimdi burada şunlara bakıyoruz. Bir, harflere bakıyoruz. Hangi harflerimiz vardır? Parantez düşerim. Asli olacak. Asli harfler. Asli harflerine bakarız. Bakalım ilk kelime kelimesine bakalım. Kelime kelimesinde kef harfimiz var. Aşağıya bir yazalım bunu. Kef. Sonra lam harfimiz geliyor. Onu yazıyoruz. Sonra mim harfimiz geliyor. Onu yazıyoruz. Sonra bir T harfimiz var. Bu T harfimiz zaittir. Bakın şart koştuk. Yani mutlak bir harf tutmadık. Kayıtlandırdık. Dedik ki asli olması lazım gerekiyor. O zaman diyoruz ki bu zaiti burada almıyoruz. Kelim kelimesine bakıyoruz. El kelimu kelimesine bakıyoruz. Kef harfimiz var. Lam harfimiz var. Ve mim harfimiz var. Şimdi harflerimizi çıkarttık. Diyoruz ki aklımızda bulunsun. İştikaklıkta harfler aynı olursa, ikinci kısım tertip aynı olursa, mana, ortak manaları vuku bulursa, o zaman bu iştikakımız sagir olur diyoruz. Bu ilk aşamamız. Şimdi bakalım bu durum bize söz konusu mu? İlk kelime kelimesinde kef var, lam var ve mim var. Kelim kelimesinde aynısı vuku bulmaktadır. Harflerimiz uyuyor. Tertip var mı? Yani aynı sıralada mı? Sıra, yani aynı sıra üzerine mi geliyorlar? Bakalım kef kef, lam lam, mim. Evet öyle geliyorlar. Farklı bir durum söz konusu değil. Mesela eğer şöyle olmuş olsaydı, misal vereyim, parantez açayım. Lam, mim, kef şeklinde gelseydi tertip olmayacaktı. Ama bu durum söz konusu olmamış. Tertip de var. Manada mutabıklık var mı? Evet. Manada mutabıklığımız var. Oysa tesir etmesidir. Tesirliktir. Bakın üç tanesi vuku bulmuş. Eğer ki harfli, asli harflerinde mutabakat söz konusu olmuşsa, ondan sonra tertipte keza ve manada keza bu durum söz konusu olmuşsa biz buna ne deriz? İştikak-ı sagirdir deriz. Eğer ki sadece uyum harfte varsa, artı manada varsa, tertipsiz, o zaman bu kebir olur. Sadece manada olursa ekber olur. Kubbar ise biraz daha farklıdır. Onun izahını yapmıyoruz. Tekrar edelim. Bir iştikaklığın sagir olabilmesi için, yani iştikak-ı sagir kısmına girebilmesi için üçü olması lazım gerekiyor. Asli harfler aynı olacak, sıralaması aynı olacak, manası aynı, ortak bir mana olacak. Ondan sonra kebir olabilmesi için ise harf ve mana olması lazım gerekiyor. Ekber için ise sadece manadır. Bu şekilde vuku buluyor. Şimdi bizim misalimize geri döndüğümüzde Burada ise şu durum söz konusu olmuş. Harflerde uyum var, sıralamada uyum var, manada uyum söz konusu. O zaman diyoruz ki bu bizim iştikakımız hangi kısma giriyor? Sagir kısmına girmektedir. Şimdi daha, mevzumuz daha da rahat anlaşıldı. Şimdi ise ibaremizi okuyalım. Vel iştikaku, iştikak nedir? İştiraku kelimeteyni. İki kelimesi, iki kelimenin ortak olmasıdır. Bu hangi kelimeler mesela bizim durumumuzda? El kelimetu ve bir de el kelimu kelimeleri. Bunların ortak olmasıdır. Nerede ortak olmasıdır? Fi hurufil asli, asli harflerinde ve ma'nel asli ve asli manalarında. Asli manada. Tabii ki de burada tertip zikredilmemiş ama belki tertip de vardır. Tertip de olduğu için sagir kısmına girir. Bu ama iki kelime nedir? Ve humu, o ikisi el kelimetu vel kelimu, o kelime ve kelim kelimesi müşterekane, müşterektirler. Nerede müşterek olmuşlardır? Fi hurufil asli, asli harflerinde. Şunu unutmayalım. Bakın asli olması lazım gerekiyor. Eğer asli olmazsa o ayrı bir şey. Bizim durumumuz olduğu gibi sondaki T harfimiz zaittir. Bakın musannif buna vurgu yapmaya çalışıyor. Şimdi şöyle bir durum söz konusu olabilirdi. Eğer ki şunu deseydi, muşterekane fil huruf deseydi mesela. Sonra deseydi ki minel kafi ve lam ve mimi. E T ne olacak? Sanki ortaklık yokmuş gibi gözükecekti o zaman. İşte bu tevehhümü kaldırmak için musannif şunu diyor. Asıl şartı koşuyor. Çünkü kaydı zaten o şekilde ilerliyor. Asıl, yani asli harflerinde olması lazım gerekir. Zaitlerde değil. O zaman diyoruz ki burada bu ikisi kelime ve kelim müşterekane müşterektirler. Nerede? Fi hurufil asli, asli harflerde. Onlar ama asli harfler nelerdir yani? Minel kafi, kef harfi ve lam, lam harfi ve mim harfi, mim harfi. Bakın o harflerimiz nedirler? Kef harfi, lam harfi ve mim harflerimizdir. Bu şekilde vuku buluyor. Ve başka nerede olması lazım gerekiyor demiştik ya burada fimanel asli diye. Şimdi bunu anlatıyor. Diyor ki müşterektirler ve fi, nerede müşterektirler? Ve fi manel asli, asli manada. Ellezi, o asli mana ki huve o et tesiru, tesirdir. Şimdi şöyle bir soru ortaya çıkıyor. Biz kelime kelimesinin manasını yaptığımızda ne demiştik? Hattını yaptığımızda lafzun vudiya li ma'nen müfredin. Hatta onu da hemen şurada gösterelim. Bakın el kelimetu lafzun vudiya li ma'nen müfredin. Burada tesirlikle alakalı herhangi bir bilgi var mı? Yok.
Kapalı ve açık bir şekilde kesinlikle yok. Değil mi? Bunu görmüyoruz. Ama diyor ki şimdi orada el kelimetüyle el kelmu arasında ortak bir mana vardır. O ise tesirliktir diyor. Biz bunu o zaman nasıl anlamamız lazım gerekiyor? Bu konu hakkında İmam Gazali Hazretleri rahmetullahi aleyh Mehakkul Nazar kitabında çok muazzam bir şekilde lafızların manaya delaletlerini izah etmiştir. Şimdi lafızlar manaya delalet etme yönünde üç tane vecih vardır. Hatta burada buraya yazmayalım. Onu da buradaki kısma yazalım. Şimdi lafızlarımızın manaya delalet yönünde tam tamına üç tane vecihimiz var. Bir, mutabık. İkincisi tedammuni. Tedammun yani. Üçüncüsü ise iltizam. Mutabık ise şu boyuttandır. Bütün hattımızı kapsar. Hepsini birazdan inşallah ama o hattımıza göstereceğiz. Tedammun ise o hattımızın içindeki müfretleri teker teker barındırır. İltizam ise bu, o hattımızdan ne cüzdür ne de aynısıdır. Yani ona ne bir parçadır ne de, yani derler ya ne ay ne ondan ne onun aynısıdır ne de onun gayrısıdır diye bu şekilde düşünebiliriz iltizamı. Birazdan o iltizamı da inşallah rahman izah edeceğiz. Şimdi biz bir mutabıklara ve tedammun kısmına bakalım. Şimdi el kelime dediğimizde bu mahdut, tamam mı? Lafzun vudiye limanen müfredesi tarifimiz. Özür dilerim, hatta mahdut demeyeyim. Çünkü o kısmı daha okumadık. Şöyle yapalım. Biz el kelimetu kelimesinin manasını bilmiyoruz. Bizi o kelimeyi kavramaya yönlendiren lafız hangisidir? Lafzun vudiye limanen müfretindir. Bakın biz bunu okuduktan sonra ne yapmış oluyoruz? El kelimetu kelimesinin manasını idrak edebiliyoruz. Ama bir şart vardır burada. Bu tarifi okurken buradaki bütün kelimelerin manalarını bilmemiz lazım gerekiyor. Şayet lafız kelimesinin manasını bilmezsek, lafzun kelimesinin manasını bilmezsek o zaman ne durum söz konusu olur? Bizler tarifi idrak edemeyiz. Tarifi idrak edemezsek kelimeyi idrak edemeyiz. Değil mi? Bu şekilde. O zaman şöyle diyoruz. Buradaki kelimeyi anlayabilmemiz için biz tarifini bilmemiz lazım gerekiyor. Tarifi anlayabilmemiz için ise bu tarifin içindeki bütün parçaları teker teker bilmemiz lazım gerekiyor. Tabiri caizse bunu böyle parça olarak düşünebilirsiniz.
Şimdi ise buradaki tarifimizin hepsi bu kelimenin nedir? Mutabık manasıdır. Dedik ya, lafzı mana delaletinde mutabıklık var. Ondan sonra tedammun var. Bunun hepsini ele aldığımızda bu mutabıktır. Eğer ki lafzunu tek başına alırsa, vada kelimesini tek başına alırsa, ilahire hepsini tek başına alırsak bu ise ne olmuş? Tedammun olmuş oluyor. İltizam ise bu hattın içinden değildir. Ama ve lakin luzumi bir durumudur o kelime için. Luzumi bir durumudur. Bakın el, e, levazimatlardandır o kelime için. Ne gibi? Tesir gibi. O da İmam Gazali Hazretleri rahmetullahi aleyh çok güzel bir örnek getiriyor. Mesela diyor ki ev. Eve baktığımızda bütün bu evi ele aldığımızda bu mutabıklıktır. Eğer ki çatıyı ele aldığımızda sadece bu tedammundur. O çatının tabiri caizse duvarını ele aldığımızda, çatıya nazaren duvarı ele aldığımızda, bakın çatıya nazaren duvarı ele aldığımızda ise bu iltizamdır. İltizam manasıdır. Bu şekilde vuku buluyor. Aklımızda inşallah bulunsun. Şimdi şöyle bir durum da söz konusu. İmam Gazali Hazretleri bu iltizamlık meselesinde şunu da vurgu yapıyor. Bu iltizamlık sonu olmayan bir şey. Hep devam eden bir şey. Çatıya nazaran şöyle, duvara nazaran şöyle. Hep bu şekilde tıkır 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 gidiyor. Onun için diyor ki İmam Gazali tabiri caiz ise kitabında, sen diyor iltizam ne olduğunu bil, birkaç misal işle, idrakını yap. Ondan sonra ise senin için ehemmiyetli olan mutabık kısmı ve tedammun kısmıdır. Bunlarla ilgilen diyor. Yani çünkü nihayetsiz. Orada fazla zaman kaybetme diyor. Çünkü mesela diyoruz ki bunun e, iltizamı budur, bununki budur, bununki budur, bununki budur. Bunu hepsi kelime olarak düşün. Hep böyle devam ediyor, bitmiyor. Şuna nazaran böyle, buna nazaran böyle, ilahire gidiyor. Diyor ki sen diyor kısa ve öz iltizamı bil, böyle bir şeyin var olduğunu bil, nasıl olduğunu bil, birkaç tane misal gör ama ve lakin yani hayatını derler ya bunu indekse etme diye, bu şekilde vuku buluyor. Ehemmiyet sarf eden, yani sağlamlaştırmamız lazım gereken kısım hangi kısımdır? Mutabık ve tedammun kısmıdır. Bu aklımızda bulunsun. Bu kaideler mantık kaideleridir. Onu da izahını yapalım. Eğer ki anlaşılmadıysa ileriki zamanlarda inşallah Rahman YouTube kanalımızda mantık derslerini e, vereceğiz. O videoları inşallah Rahman yükleyeceğiz. Oradan takip edebilirsiniz. Tafsilata fazla inmek istemiyorum. Çok cüz'i ve basitleştirilmiş bir e, izah üzerinden gitmeye çalıştım ki mevzu biraz daha anlaşılır halete kavuşabilmesi için. O zaman diyoruz ki bu tesir kelimesi Nedir? O kelimemiz için iltizamdır. Tamam mı? İltizam manasıdır. Yani mutabık değildir. Ondan sonra tedammun değildir, iltizamdır. Çünkü tedammun hangi, yani mutabık neydi? Lafzun vudiya manen müfredin. Tedammun ise mesela lafzun vatun ila ahirihi. Tesir ise nedir? İltizamdır. O zaman diyoruz ki ve fil aslil, özür dilerim, ve fil aslil lezi huve tesir dedik. Niçin? Şimdi tesir mevzusu vardır değil mi? Buna illet getiriyor. لِأَنَّ الْكَلَامَ الْمُتَكَلِّمُ مُؤَثِّرٌ فِي نَفْسِ السَّامِعِ. Şimdi tesir manası nasıl olmuş oluyor? Buna illet getiriyor. لِأَنَّ الْكَلَامَ, çünkü kelam, o kel, yani kimin kelamı? El mütekellimi, konuşucunun kelamı. Bir şahıs var. Bu şahıs konuşucu. Şunu saçla ekelim. Burada bir tane kişi daha var. Bu da onu dinliyor. Diyor ki bunun sözü diyor, kelamı diyor, müessirun, tesir edicidir. Kim bu söz tesir edici oldu. Kim üzerinde? Bunun üzerinde. Diyor ki ama nerede tesir edici oldu? Fi nefsi sami'a, işiticinin. Buna kulaklarını büyük yapalım ki anlaşılsın. Bu işitici. Yani konuşan kişinin sözü dinleyen kişinin üzerinde tesir bırakıyor. Bu durum nasıl vuku buluyor? Kema nasıl ki enne cirahat demiş. Bakın cirahat kelimesi yara manasındadır. Şimdi bir mana verelim, anlayacaksınız buradaki kelimenin hoş olmadığını. Kema nasıl ki enne cirahata carihi, yara açıcının yarası müessiretun demiş, tesir edici olduğu gibi fil mecruhi, mecruhta, yara açılanda. Şimdi yara açan bir kişinin yarası mı tesir edici olur yoksa yara açması mı? Biz diyoruz ki yara açması, yara yapması değil mi? Yaralaması. Bu cirahat kelimesi ise, yani cirahatun kelimesi ise yaralama manasına değil, yara manasındır. O zaman diyoruz ki bunu değiştiriyoruz. Buraya ne alıyoruz? Cerhun kelimesini alıyoruz. El cerh kelimesini alıyoruz. Buradaki sondaki t'yi de kaldırıyoruz. Çünkü cerh kelimesi mastardır. Mastarlara müzekker ve müennes eşittir. Ve genel itibariyle bu gibi yerlerde müzekker tercih edilir. Keme nasıl ki enne cerhal carihi, nasıl ki yara açıcının yarası, yaralaması, bakın yaralaması müessirun, tesir edici olduğu gibi kimde tesir edici? Fil mecruhi, mecruhta. Bunu da resimsel olarak gösterelim. İki kişi var. Bu yara açıcı, yani buna vuruyor. E ne oluyor? Bunda bir yara söz konusu oluyor değil mi? Bir açılma söz konusu oluyor. Ne yapmış oluyor? Bu bunda bir tesir göstermiş oluyor. Nasıl ki Kelam, kelamdaki sözü söyleyen kişi dinleyen kişide bir tesir ortaya çıkarttığı gibi bu şekilde vuku buluyor. O zaman diyoruz ki bu şekilde toparlamak lazım gerekirse mütekellimin kelamı işiticini içi işiticide nasıl tesir bırakıyorsa, tam tesir bırakıyorsa işte o şekilde de ne yapmaktadır? Daha doğrusu özür dilerim, şu şekilde daha da hoş olur izah edersek, nasıl ki yara açıcının mecruhta yara açması gibi işit konuşucunun da ne yap konuşucu da ne yapmaktadır? İşiticinin kulağında bir tesir bırakmaktadır. Yani bu şahıs bunda bir eser bırakıyor. Bu şahıs da bunda bir eser bırakmaktadır. Bir tesir bırakmaktadır. Nasıl ki bu vuran kişi, vurulan kişi üzerinde bir e, es, tesir bırakıyorsa keza aynı şekilde sami de ne yapmaktadır? Mütekellim üzerinde bir eser bırakmaktadır. Tekrar toplu mana verelim çünkü demin de hoş olmadı. Diyoruz ki carihin mecruh üzerinde yaralama boyutunda tesir bırakması gibi ne yapmaktadır? Mütekellimin kelamı da sami'in nefsinde ne yapmaktadır? Tesir bırakmaktadır. Tesir olucudur, tesir edicidir manası. Bu şekilde vuku buluyor. Bu inşallah Rahman anlaşıldığını düşünüyorum. Şimdi ise delil getiriyoruz. Ve delilu delil ise aleyhi onun üzerine kavlu şairi, şairin şu sözüdür. Cirahatu sinani leha iltiam ve la yeltamu ma cerahal lisan. Cirahat kelimesi, bakın hemen önce sayfamıza dönelim. Buradaki cirahatun kelimesinin cem'isi olarak gelmektedir. Bu cirahat ise burada ne manasında? Yaralar. Ama neyin yaraları? Sinani, mızrağın yaraları. Mızrak yaraları lehe, o yaralar için vardır. İltiamun, bir iyileşme vardır. Yani eğer ki bir kişi bir mızrak tarafından yaralanırsa o kişi iyileşebilir. Değil mi? İyileşme söz konusudur. İltiam kelimesi ilteame kelimesinin neyidir? Unutmayalım, mastarıdır. Fiil muzarisi ise burada gelecek yeltamu şeklinde geliyor. Ona diyoruz ki iltame, yeltamu, iltiamen şeklinde mastarı gelir. E diyoruz ki burada o zaman toparlamak lazım gerekirse, eğer ki bir kişi mızrak tarafından kendisinde bir yara meydana gelirse, bir kişi de mızrak tarafından kendisinde bir yara meydana gelirse onun için bir iyileşme söz konusudur. Değil mi? Ama ve la yeltamu iyileşmez ma o şey ki cerraha yaraladı el lisanu lisan, lisanın yaralamış olduğu o şey ne yapmaz? İyileşmez. Onun için bir iyileşme söz konusu değildir. Yani dilin açtığı yara iyileşmez manasındadır. Yani herhangi bir aletin açtığı yara, yara iyileşir ama dilin açtığı yara iyileşmez manasındadır. Tekrar kırık mana toplu mana verelim. Sonra dersimizi bitirelim. Cirahatu sinani, mızraklar, mızrağın yaraları için vardır. Leha onun için vardır. İltiamun, iltiamun ne vardır? İyileşme vardır. Ve la yeltamu iyileşmez, iyileşme yoktur. Ma o şey için ki cerrah açtı el lisanu lisan. Lisanın o açmış olduğu o şey için ise ne yoktur? Bir iyileşme durumu söz konusu değildir. Bugünkü dersimize inşallah buraya kadar. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala hayri halki Muhammedin.